Bismillahirrahmanirrahim.
Selamun Aleyküm. Bugün tarih dokuz Ağustos iki bin yirmi Verenel Derneği tarafından iki bin yirmi yılında Bangladeş'te yapılan yapılmış e, su kuyuların kontrolünü yapmaktayız. Bu su kuyusu kıymetli Sayın Sevim Sıcakyüz'ün tarafındadır. E, tarafındadır. Su kuyusunun bu su kuyunuzun şu an kontrol yap, e, e, kontrolünü yapılmıştır. Elhamdülillah su kuyunuzda, su kuyunuzun sağlıklı bir şekilde çalışmaktadır. Sayın kıymetli başımızdan Allah razı olsun.